Arkadaşlar, kumar hele mapusta olunca tekmil belaların anasıdır. Kral da olsan fark etmez. İnsanı insana kırdırır. Çok açık söylüyorum, içinden pusu kuranlar duysun. Eğer kumara meydan vermezsek şu kardeşliğimiz ömür boyu sürer gider. Kumar fukaranın bir dilim ekmeğini elinden almaktır. Ver şu zarları. Ver dedim sana. Öbür koğuşlara da söyleyin. Bir daha oynayacak olan iyi düşünsün. Can yakarak, aç bırakarak haram yiyenleri affetmem. Duymadınız mı? Kumar şeytan değirmenidir. Göz nurunun savurmasıdır. Ekmeği terden bekleriz. Çalışmak da yiğidin harmanıdır. Bir laf da edeyim de tamam olsun. Eğer haklıysam idare adamından da korkmam.